Herkese merhabalar arkadaşlar. Ay. Bugün makyaj yapacağım. Makyaj videosu çekeceğim. Şu ışığı da yakayım. Arkadaşlar makyaj videosu çekeceğim. Ama boş yere değil. Benim Rus kuzenlerim var. Hmm. Onlar gelecek. Onlar çok süsleniyor, makyaj falan yapıyor. Ben de altlarında kalmamak için makyaj yapıyorum. Yani onların genelinde öyle sanırım. Çünkü biraz Ruslar. Ben de biraz Rusum. Neyse başlayalım ama lütfen başlamadan önce like atmayı, abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Şimdi önce bu rujdan süreceğim. Şöyle göstereyim. Şöyle sıkılıyor, az sıkacağım o yüzden. Ya da şöyle aynada da alayım daha iyi görebilmek için. Işığımı keselim burada. Arkadaşlar zaten burası sadece benim odam değil. Ayrıca ablamın da odası. Sileyim şöyle. Şimdi yapmaya çalışacağım. Oy fazla oldu. Neyse. Şimdi süreceğim. Elimde olacak ama neyse. Ya hemen ben peçete getireyim geleyim. Bekleyin arkadaşlar. Ah geliyorum. Peçete alacağım hemen. Geldim. Bir dakika şuradan bakayım, net görünmüyor. Tabletten çektiğim için. Tamam. Oldu. Altı ama biraz olmadı sanki ama neyse. Nasıl? Kameradan fazla görünmüyor yine. Burada daha koyu. Ama görünüyordur herhalde. <coughs> Ama görünüyordur herhalde. Arkadaşlar sonucu çok kısık konuştum ben. Görünüyordur herhalde yani kamerada çünkü şey. Şu anda örgüydü ama yine yaparız biz de. Ne yapalım?
Sıkmaya başlasın. Uy. Anne fırça verebilir misin, makyaj fırçası? Uf, geliyorum arkadaşlar, lütfen bir dakika. Geldim arkadaşlar. Ayakta yapmaya edeceğim. Bir tane far aldım. Bir tane allık aldım. Far ve allık fırçası aldım. Arkadaşlar sorarsanız fırça kullanıyorum. Yakında bana da fırça alınacak herhalde. Ama bilmiyorum, bu yaşta fırça almazlar herhalde. Şimdi oturduk. Bundan süreceğim çünkü bu aşırı kırmızı gerçekten. Bir de biraz simli. Fark edecek misiniz bilmiyorum. Işığı yaklaştırayım, öyle fark edeceksiniz. Bakın. Simli şu taraf. Ay gözüm. Bu yüzden bunu süreceğim. Şöyle orta karıştırıyorum. Fazla da yapmayayım. O fazla. Arkadaşlar oradan göründü mü bilmiyorum ama burada fazla oldu. Diğerine ay biraz sakarım sanki. Crest. Horoşa. Şimdi arkadaşlar Şöyle. Açık renk süreceğim. Bakın. Şu. Şundan süreceğim. Bir de biraz şu simden sürebilirim. Fazla abartmak istemiyorum. Koyu bir renk çünkü. Şimdi gözümü kaçırmamam lazım. O yüzden şöyle tutacağım. Oldu bence. Biraz da sim ekleyeceğim. Azıcık, çok az. Sim. Oy, fazla oldu ya. Böyle yapacağım ben. Şimdi bunu siliyorum. Bir dakika. Ay, fırçayı bırakıyorum ve bunu sileceğim hemen. Aşırı sim. Bir daha sim sürmeyeceğim. Şöyle azıcık sürüyorum. Çünkü koyu biraz oldu. Yani biraz koyu oldu arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı ki. Şöyle. Tamam. Bu da böyle oldu. Şimdi kapatıyorum. Bunu biraz daha yayacağım böyle ben. Çünkü gitmiyor. Durun. Çok az açık rengi. Şöyle burnuna sürmek önemli. Şimdi sürdüm. Böyle yapacağım. Uf, hala çok kısık konuşuyorum ben. Neyse.
Bu kadar mı yani? <laughs> Oje sürmeyeceğim. Birazcık da tırnaklarımı törpülemek istiyorum. Ya da ayak tırnaklarımı törpüleyeceğim kesinlikle. Ayaklarım gerçekten çok uzadı. Onları törpüleyeceğim. Şurası çok uzun. İnşallah kısalır. Ay gıdıklandım. Şunu da törpülerim ama. Hadi lütfen düzel. Biraz düzeldi sanki. Buradan çok fark ediliyor. Abarttım mı ben? Neyse. Olmadı, video sonrası silerim yani. Hı, az kaldı. Ay acıtıyor ya. Acıtmıyor da yan törpüleyemiyorum. on beş dakika, on beşte keserim. dört dakika sonra keserim ya videoyu. Ya şuraya törpüleyeyim. Ama yok. Şuraya törpüleyeyim yeter. Biraz oldu sanki ya. Evet evet oldu. Şurası çok şey oluyor. Bir şey açmamış. Resmen buraya giriyor ya. Bu ne? Tırnak makasıyla mı kessek acaba? Aa, yemek istiyorum. Bak.
<laughs> Ya bunu video içinde yapmamam gerekiyor ya da hayır. Törpülenmiyor ki. Ay yok, küçük parmaklarım törpülemeyeceğim. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ama bu kadar törpülemek yeter. Bakalım bunda törpü olacak mı? Ha bir de bunun her yeri yani. Parmağım acımış biraz. Şu an törpülüyorum, olmuyor. Şunu da yapsaydım ya. Olmuyor arkadaşlar. Daha fazla zorlamayalım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Paka paka.